Merhaba, ben Edip. Um, <laughs> ayaklarını getirmedim buraya. Böyle eskiden bir şey vardı, kırık bir ayak vardı, küçük bir şey. Onun üzerine yerleştirdim. Yani tripod var ya, yüksek, rahat. Onun için yerde oturacağım. Şurada bir adamın bir Doktor Mustafa Yıldırım adına, ben şu anda San Francisco'dayım. Bir iş için buraya geldim. Gün nedir şu anda? yirmi bir Mayıs iki bin on altı. Kur'an'da on dokuz rakamı üzerine bunlar konuşup duruyorlar. Sonunda bütün amaçları anlamsızlaştırmak, hiçbir anlam şey etmemek. Ee, kısaca bir dinleyelim. Profesör Doktor Mustafa Yıldırım'mış.
Bunlar duacı. Yani burada bir eksiklik var, anlaşılmıyor. Ya da şu ayette bir tuhaflık var tercüme açısından deniyor. Ve bunlardan bir tanesi de on dokuz rakamı.
Evet.
Şimdi
Hızlı konuş.
Hocam on dokuz gerçekten çok e, istismar edilen, kullanılan bir konu.
evet.
E, nedir on dokuzun e,
Şimdi e, e, Biruni'nin Et-Tahkik adlı eserini bizim bir sevdiğim ve çok katkısı olan İlahiyat Tarih açısından Ali Said diye hocamız var. E, bir tarih kurumu ona vermişti. Onun yayınıyla alakalı. E, tahkikin tahkikini, tahkikin tahkikini ona vermişti.
Konuş konuş.
Yeniden yayınlamak için. Ya bir gün böyle yan komşuyuz. E, dedi ki ben böyle bir bilgi buldum dedi. Biliyorsun tahkik daha çok Hint kültürüyle alakalı bilgiler verir. Ve e, rahmetli yine hocamızın, <laughs> Cemal hocamızın ifadesiyle Mustafa Bey bu bir milyon dolarlık bilgi demişti. Yani benim de paylaştığım zaman.
bir milyon dolarlık bilgiymiş.
E, eski Hint kültüründe sayılar on sekizde bitiyor. on dokuz rakamı ise e, sonsuzluk ve mahiyetini Allah'ın bildiği bir sınırsızlık ifade ediyor.
ifade ediyor?
Oh.
Aslında e, cehennemin on dokuz bekçisi var derken oradan çıkış yok. Sayısız bekçisi var anlamında orada zikrediliyor. Fakat eski Hint kültüründen Yahudiliğe bu on dokuz rakamı geçiyor. Yahudiler cehennemin on dokuz bekçisi olduğunu bilgisine sahipler. Ama onlar sayısal değer olarak.
Ebcedi kullanırlar.
Hey, sayısal değer on dokuzdur işte. Hatta bundan dolayı Ebu Cehil'in bir şeyi nakledilir. Yani on dokuzda bir şey mi canım? Haklarız olarak çıkarız diye alay ediyor cehennemden.
Neyse. Ne diyor? Bu adam diyor Hindistan'da diyor sayı on sekizde bitermiş. Nereden almışsa bu uyduruk bilgiyi. E Kur'an'da Hindistan'dan etkileniyor. <laughs> on dokuz diyor. Yani on dokuz sonsuz demekmiş. Ya bu ne saçma bir şey ya. Kur'an'da on dokuzdan büyük sayılar yok mu? Hani olmasaydı, bu uyduruk hikayen doğru olsa olmasa bile derdi ki hakikaten ya Kur'an'da on sekiz var. Ondan sonra on dokuz diyor, on dokuzda duruyor. on dokuz sonsuz demek. Saçmalığa bak.
kırk için wow, çoğunluk Allah kastediyor. yetmiş Kur'an'da aslında yetmiştir. Çoğunluk şey ifade ediyor. yetmiş kere onlar için dua etsen bile, yani çok dua etsen bile Arapçada kullanılan yetmiştir. yedi değil, kırk değil. Bunlar gerçekten Allah kastediyor. yedi seb'a semavat. İşte Musa kırk kişiyle gitti. Gerçekten de kırk kişi. otuz dokuz değil, kırk bir değil. Sonsuz kişi değil. Ancak yetmiş e, böyle bağlamından da anlaşılır. Ne kadar şey etsen de ey Muhammed, ne kadar onlar için dua etsen de, mağfiret istesen de Allah onları affetmez. Yani senin şefaatini kabul etmem diyor. Kimsenin böyle şefaati yok. Şefaat sadece Allah'ındır. Ve eğer birisi şefaat edecekse, araya girecekse sadece doğruya tanıklık eder. Sadece doğruyu söyler. Yani etkisiz elemandır diyor. Neyse şimdi konu o değil. Konu bu adam ne yapıyor? on dokuzu anlamsız hale sokuyor. Hindistan'a gidiyor. Hindistan'a gidiyor. Hindistan hakkında bir yalan uyduruyor. Halbuki Hindistanlıların çok <laughs> rakamları var. Öyle on sekiz rakamı yok. on sekiz sayı değil. O kadar. Ya yirmi parmakları var. Ellerinde ayaklarında toplam yirmi parmak var. Be Allah aşkına ya. Hindistan matematik açısından dünyanın en ileri ülkelerinden birisiydi. Hatta Arap rakamları dediğimiz rakamlar Hindistan'dan aldılar. Hindistan'a gidiyor. Hindistan hakkında bir yalan uyduruyor. Ondan sonra geliyor Ebu Cehil hakkında da bir hikaye uyduruyor. Doğru veya yanlış. Bana ne Ebu Cehil nasıl anlamamışsa. Ondan sonra on dokuzu ne yapıyor? Sonsuz demektir. Yani bir anlamı yok. on dokuz demek değil. Yani Allah aslında başka türlü kastediyor. Sonsuz demek istiyor. Sonsuz yerine bula bula on dokuzu buluyor. İnanılmaz bir şey ya. Kur'an'da büyük sayılar var. elli bin yıl diyor. bin yıl diyor. Şu kadar şey diyor. <laughs> kırk sayısı var. yetmiş sayısı var. dokuz yüz elli sayısı var. bin sayısı var Kur'an'da. Ne yapıyor? Tümüyle anlamsız hale sokuyor. Bütün bunlar amacı on dokuzu anlamsız hale, hem de mucize ortaya çıktıktan sonra anlamsız hale. Diğeri ne diyor? Bayındır ne diyordu? O huruf mukattalar var ya, bunlar anlamsız seslerdir. Sure başlarında anlamsız sesler. E, yirmi dokuz surenin başında niye anlamsız sesleri hem de farklı kombinasyonlar tekrarlıyor? O anlamsız sesler. Allah dikkat çekmek istiyor anlamsız seslerle. Bu Hindistan'a gidip yalan uyduruyor. Zerre kadar Allah korkuları yok. Ve Kur'an ne diyor? Bu on dokuz sayısı, on dokuz sayısı müminlerin imanını, güvenini güçlendirir. İman güven demektir. Delile bağlı güven demektir. Yoksa körlemesine gözünü kapa, niyet ettim uydum cemaate demek değildir. Niyet ettim uydum ataların dinine demek değildir. Müminlerin güvenini artırır. Senin güvenini artırdı bu hikaye.
Ne alakası? Ehli kitabın şüphesini ortadan kaldırır diyor. Ehli kitabın şüphesini nasıl ortadan kaldırdı? Senin bu Hindistan hikayeli sonsuz on dokuz hikayesi kaç tane ehli kitabın Kur'an hakkındaki şüphesini ortadan kaldırdı? Sıfır. Yalan. Ve Kur'an diyor bunu münafıklarla, kalbinden maraz olanlar anlamazlar diyor. Ve yekulûne mâzâ arâdallâhu bihâzâ mesela. Allah bu misalle neyi kastettiler? Anlamazlar. Anlamaş, anlayış, anlayışsızlığı, merakın ifadesi değil. Başka bir yerde de müşriklerin şeyi. Müşrikler öyle meraklı değil gerçeği arama konusunda. Anlamazlar. Allah diyor onlarla Kur'an arasında bir duvar var. Ve nitekim ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. Sonra kahrolasıca nasıl takdir etti? Takdiri bu. Nasıl ölçüp biçiyor? on dokuzu sonsuz yapıyor. ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. ثُمَّ nazar. Sonra baktı. فَقَالَ اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ يُسَرْ. Bu ancak etkileyen bir sihirdir. Bu uydurmadır. İşte Reşat Halife'nin uydurmasıdır diyor adam. Um, ne diyeyim?
Bu, bu rivayet var. Ee, sor bakalım Muhammed'e. Eğer cehennemin bekçilerini biliyor, sayısını biliyorsam falan diye durtuyor müşriklere. Sordurtuyor müşriklere. Ee, işte ayet-i kerime geliyor. Fakat ayetlerin altındaki ayette ise
Kur'an anlaşılmıyor. Kur'an'ı aşması için bunun uyduruk rivayetlerine ihtiyaç var. Kadim bilgilere ihtiyaç var. Ondan sonra Ebu Leheb'e de hadis rivayetine ihtiyaç var. Kur'an'ı anlamak için. Anlayış diye getirdiği şeyin hiçbir anlamı yok. Saçma sapan bir şey. Tahrif ediyor. on dokuzu sonsuz yapıyor. Ve bu adam profesör diye geçiniyor.
gerçekten bunun sayısını Allah bilir. Bu sayının bir imtihan olduğunu o günkü kültür
Allah biliyor peki ama Allah şeye delil getiriyor. Elbette Allah her şeyi bilir. Ama Allah Kur'an'ın kul, Kur'an'ın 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 kul sözü olduğunu iddia eden, beşer sözü olduğunu iddia eden bir inkarcıya karşı delil olarak getiriyor bunu. E, sadece Allah biliyorsa delil olarak getirmenin bir anlamı ne? Allah inkarcılar diyor ki hatu burhanekum, delilinizi getiriniz. Burhanınızı getiriniz. Kişi şey üzerine dolsun, beyine üzerine yaşasın, beyine üzerine ölsün der. Bir şey kölemesine izlemeyin der. Ve Kur'an'ın kul sözü olduğunu iddia eden birisini muhatap alıyor surenin başında. Müddessir, gizlenen adlı surede. Ve bu kişiyi on dokuza mahkum ediyor. Ve on dokuzda anlamsız, kimsenin bilmediği, sadece Allah'ın bildiği bir şey sonsuz demekmiş. E ne oldu? Ne biçim? Anlam mı bu?
Haşa Allah'ı takdir etmiyor. Allah'ı kendisi gibi aciz, saçmalayan birisi olarak görüyor. İnanılmaz bir şey. Peki peygamber anlamadı mı? Peygamber bu tür uydurmalarla, yalanlarla, bahaneler çarpıtmadı. Bunun bir vakti var, tecellisi var dedi. Ama Muhammed Peygamber ve etrafındaki arkadaşlar Kur'an'daki ayetlere göre Kur'an'ın mucizelerine tanık oldular. Ve o mucizeler şu anda bizim için kalktı, ortadan kalktı. İkinci surenin yüz altıncı ayeti diyor ki bir, su, bir mucize, bir ayet unutulursa ve ortadan kalkarsa benzerini ve daha iyisini getiririz. Muhammed Peygamber beraberindekilerin Kur'an'ın hangi mucizelerine tanık olduğunu bilemeyebiliriz ki bilmeyiz, unutuldu. Ortadan kalktı bizim için. Onlar bir şeylere tanık oldular. Bizim için bu. Ve buna tanık olması gerekirken inkar için Hindistan'a gidip yalanlar uyduruluyor. Komik, saçma, ilkel, uyduruk, matematiksel olarak güleceğin şey on dokuz şeymiş. Neymiş? Sonsuzmuş. Hindistan'a da iftira ediyor. Tekrar ediyorum kendimi, biliyorum, fark ediyorum ama inanılmaz şeyler ya. Ondan sonra dur bak.
Allah Teala harika bir ifadeyle Yahudilerin sayısal değeriyle örtüşen ama gerçek anlamını sadece kendisinin bildiği ve böyle bir ifadeyle de mümin münafık e, ayrımı yapıldığına dair bir
Harika bir ifadeyle diye münafıkça. Aynen, aynen. Kesinlikle münafık ayrımı yapıyor. Ve nitekim müteşabih ayetlerle ilgili, müteşabih ayetle ilgili ayetin bizzat kendisi müteşabihtir. yedinci, üçüncü surenin yedinci ayeti. O ayeti bile münafıklar anlamıyorlar, ters, yanlış anlıyorlar. O ayette müte, müteşabih ayetler vardır. Birkaç anlama gelen ayetler vardır. Bir de muhkem, tek anlamlı, sabit anlamlı ayetler vardır. Müteşabih ayetlerin anlamını sadece Allah ve ilimde derin olanlar anlar. İlimde derin olanlar da Rabbim imanımızı e, e, güçlendir derler. Çok ilginç. Yani Er-rasihune fil ilmi yekulune amennâ. Biz iman ettik, güvendik derler. Bunlar derler ki yok, sadece Allah anlıyor müteşabih ayetlerin anlamı. E, ilim sahipleri sadece iman ettik derler, onlar da anlamazlar. Hmm. Niye ilim sahiplerinin şey derdi? Eğer olay iman etmekse iman edenler derdi. İlim sahiplerinden bahsetmezdi. Eğer mesele anlaşılmaması ile ilgili ise, kimse anlamıyorsa Allah bütün iman edenler iman ederiz derler. Ama orada ilim sahiplerinden bahsediyor. وَلَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Allah ve ilimde derin olanlar anlarlar. Çünkü birkaç anlama gelen ayetlerin asıl anlamını muhkem ayetlere bakarak değerlendirirler. İlim sahipleri araştırırlar. Hem Kur'an'daki ayetler hem kainattaki ayetlerle karşılaştırırlar. Onun birkaç anlamından çelişkili olanı değildir de tutarlı olanı kabul ederler, anlarlar. Yani o iki anlam veya üç anlam varsa bunlardan hangisi Kur'an'ın ayetlerine, kainattaki Allah'ın ayetlerine, doğadaki ayetlerine uygunsa onu seçebilirler. Çünkü bilgi sahipleridirler, araştırırlar.
Ve onların o araştırma şey, onlara da inanmak zorunda değilsin. Körlemesine hiçbir şey takip etmeyeceksin. Delillerini sorarsın, onlar araştırma yapmışlardır, sana delilleri gösterir. Bak şu müteşabih, şu ayet birkaç anlama geliyor. Mesela alak kelimesi, halakal insane min alak, müteşabih kelime. Diyelim ki alak kelimesi sülük anlamına geliyor, kan pıhtısı anlamına geliyor, bir de asılı tutulan şey anlamına geliyor. İlim adamı der ki bak arkadaş bunun birkaç anlamı var, üç anlamı. Bak sözlüğüne bak, üç anlamı. Bu anlamlardan sülük doğru değil, kan pıhtısı doğru değil, asılı tutulan şey, sülük de o anlamda asılı duran şey olduğu için, embriyo gibi olduğu için o zaman sülük gibi bir şeyden veyahut da asılı duran maddeden, embriyodan yarattı demek istiyor Allah. Kan pıhtısı anlamı yanlıştır kardeşim. Çünkü o embriyolojide kan pıhtısı diye bir olay yoktur. Kan pıhtısından yaratılmıyoruz. O yaratılış evresi içerisinde rahimdeki. İlim sahibi müteşabih ayetten onu anlar. Veyahut da İnna enzelna ileykel kitabe litubeyyine linnâsi mâ nuzile ileyhim. Sana kitabı indirdik, onlara indirileni açıklayasın diye. İlim sahibi bu açıklama kelimesinin iki anlamından hangisinin Kur'an'daki anlamı olduğunu bilir. Çünkü muhkem ayetlere bakar. Açıklama, gizli bir şeyi ilan etme anlamında mı burada peygamberin görevi, yoksa anlaşılmayan bir şeyi, Allah'ın anlatamadığı haşa bir şeyi tefsir etme anlamında mı? Kur'an tefsir görevinin olmadığını bildirir. Kur'an'ın mübin açıklandığını ve Allah tarafından açıklandığını bilir. ثُمَّ inne aleyna beyaneh. Kur'an'ı öğretmenin Allah olduğunu bilir, bildirir. Er-Rahman allemel Kur'an. Ayatin mubin olduğunu bildirir. Apaçık ayetler, mufassal olduğunu bildirir. O halde muhkem ayetlerin doğrultusunda bu müteşabih olan ayet, hani لِتُبَيِّنَّهُ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ, onlara litübeyine mâ nuzile ileyhim, özür dilerim bu başka ayete aklım gitti. Litübeyine mâ nuzile ileyhim, onlara indirileni açıklayasın ifadesinin vahiy yoluyla gizli gelen Kur'an'ın insanlara korkmadan peygamberin ilan etmesi, tebliğ etmesi görev olduğu anlaşılıyor. İlim sahipleri bunu anlar. Ama bunların tahrif ettiği şekliyle müteşabih ayetlere bakarsan o zaman müteşabih ayetler çok tehlikeli anlaşılması, e güzel anlaşılması tehlikeli ve insanı münafık yapıyorsa iddia ettiğiniz gibi, o zaman bu ayetlerin bir listesi verilmesi lazım. Çünkü kamyon gibi çarpar, elektrik gibi çarpar, seni münafık eder anlamaya çalışırsan. Tevilini, yorumunu, gerçek anlamını anlamaya çalışırsan. Nerede bunun listesi? Hiçbirinizin böyle bir listesi yok. Çünkü getiremezsiniz. Böyle bir liste yok. E o zaman şeytan sana her ayet için der ki bu ayet müteşabih olabilir. O halde anlamaya çalışma. Zaten bu sahtekarlar Kur'an'ın birçok ayetini Anlamamaya çalışıyorlar. Tekrar ediyorum, anlamamaya çalışıyorlar. Ama bunda tutarlılık da yok. Ben peki niye huruf-u mukattaları anlamamaya çalışıyorsun? yirmi dokuz surenin başında harf kombinezonları ki on dokuzla ilişkileri var. Buna kör ve sağır takılıyor ama her ayeti bu müteşabihtir diyebilirsin. Çünkü müteşabih diye bir ayetin listesi yok. Bir ayet iki türlü anlaşılıyorsa o ayet o zaman müteşabih oluyor. O zaman onu anlamaya çalıştığın vakit yanıyorsun. E o zaman hemen hemen her ayet isteyen istediği gibi farklı yorumlar yapabiliyor. Hemen her ayet hakkında farklı iki anlayış, üç anlayış çıkabiliyor. Düşünmüyorlar, düşünmüyorlar. Çok böyle sığ bir yaklaşımları var. Neyse şimdi <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim on dokuz harf. Kur'an-ı Kerim yüz on dört sure var. on dokuz çarpı altı. Kur'an'da yüz on dört sure var. on dokuz çarpı altı. Besmelelerin sayısı bir surenin başında besmele yok. Birinci surenin başında besmele var. Birinci surenin başında besmele bir numaralı, numaralı ayet olarak. Diğer surelerin başında besmele numarasız olarak şey der. Yani bağımsız bir ayet olarak değil, tekrar olarak geçer ama yine başındadır. Birinci surenin başında. Ama dokuzun başında, surenin başında hiç besmele yok. Numarasız da olarak hiç besmele yok. Bir, dokuz. Hı, besmeleler sayısı yüz on üç oldu diyorsun. Merak ediyorsun. Acaba niye yüz on dört değil? yüz on dört olsa bir tane de olsa o da on dokuzun katı olacak surelerin sayısı gibi. Her surenin başında olsaydı bir anlamı olmayacaktı. Ayrı bir parametre olmazdı matematiksel olarak, istatistiksel olarak. Çünkü onunla bağımlı olurdu. Ama bağımsız oluyor. Bir surenin başında çıkmakla bağımsız oldu. Bir bakıyorsun on dokuz sure sonra, yani başta kayıp, dokuzuncu surenin başında kayıp, dokuzuncu sure dokuz, bir diye başlıyorsun. onuncu sure iki, on birinci sure üç diye sayıyorsun. Bir bakıyorsun on dokuzuncu surenin içinde otuzuncu ayette innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye yüz on dörde tamamlanıyor. Onda on dokuzun katı oluyor. İsmi kelimesi on dokuz kere geçer. Bismi üç kere geçer. Orada iki yol veriyor sana. Bismi ve ismi. İsmi on dokuz kere geçiyor. on dokuzun tam bir katı. Allah iki bin altı yüz doksan sekiz kere geçer. Numaralı e, ayetlerin hepsinde numaralı ayetleri hesaplıyoruz. Kelime sayımlarında sürekli bir sistem, metodoloji. Tam iki bin altı yüz doksan sekiz, on dokuzun yüz kırk iki katı kadar geçer. Rahman kelimesi elli yedi kere geçer, on dokuzun üç katı. Rahim kelimesi yüz on dört geçer, on dokuzun altı katı. Daha nice Allah'ın isimleri, Kur'an'daki isimleri bunlar irtibatlı. Hamim sure, Hamim'le başlayan kaç sure var? Tam yedi sure var. iki bin yüz kırk yedidir bunların sayısı bu surelerdeki Ha ve Mim harflerin sayısı on dokuz çarpı yüz on üçtür. Kaf'la başlayan iki sure var. Kaf en küçük unit olduğu için, birim olduğu için onu sayıyoruz. Bir başka surenin de başında ellinci sure ile kırk ikinci surenin başında var.
İkisinde toplam yüz on dört oluyor. on dokuzun tam altı katı. Kolay sayması kolay, kendin sayabilirsin. Ondan sonra Hamim suresinde bir de Ayn Sin Kaf var şeyde kırk ikinci surede Ayn Sin Kaf. Bu üç harf başka yerde yok. O halde burada sayıyorsun. Bir bakıyorsun tam iki yüz dokuz oluyor. on dokuz çarpı on bir. Daha nice mesela Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad'la beş harfle başlayan sure var. on dokuzuncu sure yedi yüz doksan sekiz oluyor. on dokuz çarpı kırk ikidir. Daha nice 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 örnekler. Kur'an'da bütün hurufu mukattaları içeren ayetlere bakıyorsun. on dört harftir bunlar. Bu her on dört harfi içeren, bütün on dört harfleri içeren kaç ayet var diye bakıyorsun. Tam yüz on dört, on dokuzun tam altı katı. Ve bu on dokuz sistemi Kur'an'da üç yüz binden fazla harfin içerisinden bazı harflerini cımbız gibi çekiyor mushaftan. Diyor ki yanlış yazılmıştır mushafta ve ondan sonra en eski mushaflara baktığımız vakit on dokuz sistemini doğruluyor. Mesela yedinci surenin altmış dokuzuncu ayetindeki sat harfi yanlış yazılmıştır. Bastaten kelimesinde sat harfi değil sinle yazılması lazım. Ve bu yanlış yazımı savunmak için hadis bile, üç hadis bile uydurmuşlar. Sahih dedikleri kitaplarda yanlış yazımı. Ama en eski nüshalar on dokuz sistemini doğruluyor. Sinle yazılmıştır, bastaten, satla değil. Ondan sonra bakıyorsun ki vahid kelimesi mevcut mushafların hepsinde yanlış, hepsinde demeyeyim bir kısmında yanlış yazılmıştır. Elif harfi çok eklendiği için biz bu tersine bir yöntemle elif harfi çıkarılmış vahid kelimesinden. Halbuki vahid kelimesi on dokuz sistemine göre elifli olması lazım. Çünkü vahid Allah bir demektir ve Allah'ın bir ismi matematiksel sisteme göre, ebced sistemine göre değeri on dokuzdur. Ebced bu uyduruk din adamlarının iddia ettiği gibi, yalanlarında iddia ettiği gibi sonradan uydurulmuş bir şey değil. Kur'an'ın nüzulü zamanında Araplar tarafından kullanan, kullanılan sayı sistemidir. Arkeolojik deliller hep bunu şey diyor. Hatta usturlaplar bile, Müslüman bilim adamının ilk keşfettiği usturlaplarda bile ebced sistemi kullanılıyor. Hicri ikinci yüzyıla kadar Araplar bu Hint rakamlarını kullanmıyorlardı. Avrupa'ya Arap rakamları olarak transfer edilen rakamları kullanmıyorlardı. Arkeolojik deliller gösteriyor Araplar harfleri rakam olarak kullanıyorlardı. Aynı Roman alfabesi gibi, hani X on gibi, L elli, C yüz, M, M harfi bin gibi böyle kullanıyorlardı. Vahid, vav altıdır, elif birdir, altı artı bir yedi, H sekizdir, yedi artı sekiz ne oluyor? on beş, D dört oluyor. Toplam on dokuz ediyor. Elifli olması lazım ve nitekim Salih Aydemir adında bir artist, hadis profesörü böyle bana havalar atlıyordu. Çok yorgun olduğum bir şeyde benimle birkaç saat böyle tartıştı. O tartışmada üç tane iddialar, iddia yaptı. Temel iddia böyle ilmin namusu diye diye bir on dokuz ile yetmiş dört sayısının yan yana gelişiyle dalga geçti. Matematikteki işlemleri sadece dörde indirdi. O anda söylediğim concatenation kelimesini bile işitmedi ama kodlamada kullanılan bir şey. Hatta formülü bile var Wikipedia'da. Concatenation, sayıları yan yana koyma şeyidir.
Ve bu görsel olarak da görüyorsun. on dokuz yetmiş dördüncü surede gizlenmiştir. İsmi Gizlenen diye bilinen bir sure. on dokuz sadece orada bahsediliyor. on dokuz çarpı yetmiş dört bin dört yüz altı kameri yıl sonra keşfediliyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. Ve orada bu adam Vahid e, birincisi bununla dalga geçti. Bu apaçık, hepiniz göreceksiniz on dokuz yetmiş dört. Ee, <laughs> neyse, ondan sonra iki bismi kelimesinin konusunda yalan söyledi. Kitabımda bahsettiğim halde üç kere geçtiğini, hatta ayetlerin numarasını verdiğim halde orada bana yalan söyledi. Ben çok yorgun olduğum için kitabımla ilgili yalanı bile, çünkü yirmi sene önce yazmış olduğum bir kitaptı. Acaba unuttum mu diye şüphe ettim adamın orada gözümün içine baka baka yalan söyleyeceğini tahmin etmiyordum. Ondan sonra üçüncü iddiası vahid kelimesiyle ilgiliydi. İlmin namusu dedi, ceketini çıkarır gibi Edip vahid kelimesi işte şeydir. Aa, nedir? Elif yok, e, elif yok. Siz elifi nereden uydurdunuz, çıkardınız on dokuza uydurmak için falan filan yazdı, gösterdi, gösterdi. Tabii ki daha sonra baktık ki dünyanın birçok müzesinde ve kütüphanesinde yirmiden fazla, iki düzineden fazla örnek gördük. Vahid elifle yazılıyor. Yani on dokuz. Bu daha ve nice şeyler bu münafıkları ifşa ediyor. Bugün on dokuz sistemi ileri gidenlerle geri gidenleri birbirinden ayrıştırıyor. İnşallah bu konuyla ilgili e, dizi halinde video yapacağım. Böyle bölümler halinde inşallah on dokuz sistemini sizinle paylaşacağım ki e, bu cahillerin ve zalimlerin, münafıkların bir bahanesi olmasın. Bunlar her türlü bahaneyi uydurabiliyorlar. on dokuz inanılmaz yalanlar. Ya diyor, düşünün ya, Ebced sistemi duruyor, bu işte Yahudilerin falan şeyidir. Daha sonradan istismar edilmiş hani kahinler tarafından, sahtekarlar tarafından, üfürükçüler tarafından. Ya güzel kardeşim, rakam, rakam sayı sistemi. Cahilleri görünce rakamları, rakamdan anlamayan böyle cahilleri görünce rakamlarla kandırmaya çalışıyor. O rakamların bir geçmişi var. Halkın kültüründe, pop, popüler kültürde bir yeri var. Herkes ezbere de biliyordu. Hatta ben çocukken Ebced'i ezberledim alfabeyi okurken. Ebced hevves hukti kelime safes. Karışık sıralamasıdır. Ezberlemek için kolay bir metottur. Bununla ilgili hikayeler uydurmuşlar. İşte bunlar putların isimleriymiş falan, bir sürü yalan. Yani bu Sünnilerin, Şiilerin yaptıkları hep yalanlar uydurmak. Yalan uydurmak, yalan. Ya dur gözümün içine bak, baka baka bu adam Hindistan hakkında <laughs> on sekiz on dokuz sayısını sonsuz yaptı. Allem etti, kallem etti, on dokuz gibi sayı sonsuz yaptı. Allah sonsuz demesini bilmiyor değil mi? <laughs> Yani nihayetsiz demesini bilmiyor. <laughs> Yani ama yetmiş diyebiliyor ama ondan daha büyük bin demesini biliyor, elli bin demesini biliyor Allah. Ama sonsuz demek için orada on dokuz diyor. Ha? Ve bu sonsuz deyince de insanlar hemen iman ediyor, öyle mi?
Müminlerin imanını güçlendiriyor. Ah sahtekarlar ah. Bu zalimler, ifşa oldunuz, ifşa. on dokuz sayısı sizin için bir testtir. Münafıklar için, münkirler için, münkirler e, ve kafirler için, yani nankörler için bir testtir. Sizi ifşa ediyor. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَتَقَدَّمْ اَوْ يَتَأَخَّرْ. Sizden ileri gitmek isteyenler için yahut da geride kalmak isteyenler için şu anda seçiliyorsunuz. Eğer bu sisteme tanık olursan kesinlikle çok farklı şeyler olacaktır. Yani sen Allah'ın inşallah melekutuna girersin, Allah'ın yardımını alırsın. Ger- gerçekten buna tanık olursan, böyle körlemesine falan değil yani işte tanık oldum diye havalara girersen. Bizzat incele, araştır ve bu mucizeye tanık ol. Mucizeye tanık olduğun vakit dünyanın en güçlü adamı olursun. Dünyanın en mutlu adamı olursun. Hiçbir şey seni üzmez. Çünkü Rabbin, Rabbine tanık oluyorsun. Rabbinin ayetlerine tanık olmuşsun. Palavradan bir iddia yapmıyorsun. İşte Kur'an Allah'ın kelamıdır, mucizedir. Niye mucizedir? Edebi mucizedir. İşte şöyledir, böyledir. Hepten mucizedir. Niye mucize? Nasıl? Delil ne? Sıfır. Hiçbir şey konuşamıyorlar bunlar. Çünkü yalan atıyorlar. Çünkü Kur'an hakkındaki iddiaları, iman ile ilgili iddiaları tümüyle palavradan ibaret, kör taklitten ibaret. Aslında neye iman ediyorlar? Atalarına iman ediyorlar, cemaate, kelle sayılarına, güce iman ediyorlar. Menfaatlerine iman etmişler. Çünkü Kur'an ayetleri bunları anlattığımız vakit al bir ayet, on dokuz'a ilgili ayet. Kur'an'daki on dokuz sistemi çok açık bir şekilde matematiksel bunu inkar için, atalarının dinine uymak için, çünkü atalarının diniyle çelişiyor, atalarının dinini tercih ederler. Ve nitekim bunlara Kur'an'dan birçok ayetleri okursunuz. İşte falanca mezhep, falanca alim, falanca hadis diye Allah'a karşı atalarının dinini getirirler. Çünkü Kur'an'a değil, atalarına, çevrelerine, kalabalığa, menfaate, heva ve heveslerine iman etmişlerdir bu zalimler. Ve Allah ifşa ediyor. Ve bu dönem bit- bit- bitmek üzere. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlayan bir olay var. Önyargılarla, şeylerle bunu inkar etme muhteşem bir olay oldu orada. Orada saltanat ve hilafet orada başlayarak bitti. Bir dönem başlıyor. Bu dönem şu anda sancılarıyla birlikte Orta Doğu'da Sünniliğin ve Şiiliğin her çeşidi ifşa ediliyor. Zulmüyle, rezaletiyle, geriliğiyle, din adamlarının felaketliğiyle, rezaletiyle. Cübbeli gibi adamlar, e, ne bileyim yani düşün ki sümük-i şerif, e, kıl-ı şerif, çiğ, e, haşa ayetleri e, e, tenasül organının üzerine okuyup üfleyen, böylesine iftiracı, Allah'ın peygamberine iftira eden, peygamberi pedag- pedofil olarak sunan bunun gibi adamlar veyahut da Nihat Hatipoğlu gibi tüm tüccarları, bunları ifşa alıyor. Taliban ifşa oluyor, Selefiler ifşa oluyor.
E, Sünnili dinin her şeyi, Sünni, Şiilik, Sünnilik, bütün renkleriyle Afganistan'da, İran'da, Suudi Arabistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'de, Mısır'da hepsi ifşa oldu. Hırsız, arsız, ahlaksız olduklarını gördünüz, zalim olduklarını gördünüz. İktidara geldikleri vakit öldürürler, katlederler, çalarlar, yalan söylerler. Çünkü imanları aynı Mekke müşriklerin imanlarından hiçbir farkları yok. Bu ifşanın neticesinde iki tür var. Bazı insanlar bunlara bakarak ateist oluyor, bazı insanlar bunlara bakarak dinlerini sorguluyor ve Kur'an'a tanık olabiliyor. Kur'an'ın matematiksel mucizesine tanık olduktan sonra tümüyle bir paradigma değişimi oluyor. Hayırlısı inşallah. E, bunun sonunda şu anda çok büyük gelişmeler var her tarafta. Bunlar bir gün inşallah bir araya gelecek, bir yerde inşallah barış yurdu gerçekleşecek. Ben bunun Türkiye'de oluşacağına inanıyorum. Bu konuyla ilgili e, şeylerim var. Tabii ki bunlar e, benim kişisel e, duygularım diyebilirim. Bazı delillere dayanarak ama yüzde yüz bir şey yok. Bir işaretlerle bu konuda bir şeyim var, bir temennim, bir inşallah Allah'ın izniyle Türkiye'de e, görebileceğimiz inşallah bir İslam yurdu olacak ve bütün dünyaya örnek olacak inşallah. Orada olmazsa bakarsın bir adada gerçekleşecek ama bir gün Kur'an'a uygun bir şekilde yaşayan muvahhidlerin, özgür insanların bir şeyi olacak inşallah, bir örneği olacak. Çok teşekkür ederim. Bu şeydeyiz. Şu anda Sunnydale diye San Francisco'da ne oteliydi ya? Marriott Oteli var burada. Ne Inn diye bilmem, Marriott Oteli. Oradayız bir arkadaşımla birlikte. İnşallah yarın tekrar Tucson'a döneceğim. Bir iş için buraya geldim. İş inşallah olacak mı olmayacak mı Allah bilir. Rabbime her şeyine razıyım. Elhamdülillah. Yeter ki inşallah Rabbime mümin olarak, erdemli bir insan olarak gideyim. İnşallah bu duayı siz de yaparsınız. Görüşmek üzere. Selam ve sevgiyle.